Her yerde olan tek kurum. Yani e, köylerimizde, mezralarımızda, illerimizde, ilçelerimizde, beldelerimizde e, hocalarımız sadece ezan okumakla yetinmiyorlar. Vatandaşlarımızın e, her alanda yanındalar. Yani onların e, özellikle dışarı çıkamayan yaşlı altmış, altmışın üzerindeki vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin e, ihtiyaçlarını giderme noktasında e, yani bankalardan maaşlarını alıp getirip kendilerine teslim edin, e, etmeye varıncaya kadar e, Vefa destek grupları içerisinde şu an itibariyle altmış bir bin kayıtlı hocamız çalışıyor.
Allahu Ekber.
altmış bir bin hocamız şu anda Vefa destek gruplarında çalışıyor. Diğerleri de e, gönüllü olarak köylerde. Görüyorsunuz zaman zaman biz e, hem Diyanet T V aracılığıyla hem Kanal yedi, Ülke T V, diğer e, televizyonlarda zaman zaman hocalarımızın yapmış oldukları faaliyetleri biz ekranlara e, yansıtmaya çalışıyoruz. Türkiye Diyanet Vakfı'nın bu süreçte yaptığı e, hakikaten çok güzel faaliyetler var. Yani bir vatandaşımızın kapısında e, diyelim ki odunu yok. Getirip ona e, odun hazırlamaya varıncaya kadar imamlarımızın, kardeşlerimizin, hocalarımızın e, yapmış olduğu e, güzel e, hizmetler var. Ben tekrar onlara sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum.
Biz de kendilerine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hizmetleriniz daim olsun. Kıymetli hocam, Kadir